Onlar şey oldu aslında. Hani hileciler onlara da sıkmaya başladılar. Bakın bakalım var mı gelen.
Aynen, alan gelince bıraktılar.
Şuraya çok fazla bot indi. Oradan ayıklarız.
Selam kankalarım, günaydın, nasılsınız?
Solda araba var.
Ben çok iyiyim, çok harikayım. Bugün PUBG oynadık, Taego'da harika bir zafer aldık. Lütfen video hoşunuza giderse like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Videonun sonunda görüşmek üzere. Akşam canlı yayınlarıma da gelin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın kankalarım.
Ben gayet.
Bay bay. Görüşürüz. İyi seyirler.
Ya sen nesin Allah'ını seversen ya.
Ben araba buldum.
Ya araba şeyde
Neyse bekleyin geliyorum. Geliyorum geliyorum.
acil kurtarma daha iyiydi.
Aç aç.
Açıyorum burayı, gelin.
Gel gel hemen kur. Yok be PUBG'deyim kanka. <laughs> Niye sıçayım ama? <laughs> Yalıyorum yalıyorum emiyorum.
Nereye kurdunuz ya?
Gel bura. Az önce böyle oldu, çalışmadı biliyor musun şey? Ne kadar var? Kaç saniyesi var?
30 saniye.
Basın boost'unuzu da. Yayındayım ya şu anda. Bu inşallah bizi binaya bazen binaya çarptırıp şey yapıyor biliyor musun? İptal oluyor bu ağacın kurtarma.
Şurası iyidir diyorum.
Neresi? Uçağın gittiği istikamet neresi?
Ya da
Bak uçak buradan gidiyor, tamam mı? Yani şuralara insanlar gelmiş olabilir bak. Ben söyleyeyim.
ya da alanın kapanmasını bekleyelim. Aynen.
Yani şurası olabilir bak. Lootumuz var zaten. Tepede hani her türlü alanın iki kere alan görecek orası. Yüksek vallahi o 10 numara yer yani. En yüksek tepeye doğru gitmeye çalışalım.
Bak öbür tarafa doğru uçak gidiyor.
Yani ortak nokta şuralar yani. Ama biz burada biraz yaşarız yani. İki tane alan görürüz orada ya.
Alan kapansın onu bekleyelim.
Tabii tabii. Zaten
Ama yetişir mi?
yetişir mi şeyde? Yetişebilir böyle. Bekleyelim biraz daha. Her türlü gideceğiz. Alan kapansın.
Az daha.
Bekle kapansın.
Alan kapansın. Planı o zaman yapacağız. Hadi kapan amına koyayım alanı. Süper. Şuraya.
Burası.
Nereye? Maviye mi?
Bilmiyorum.
Sarıya, sarıya gel sarıya.
Sarıya gelin.
Ben sarıya geldim. Arkadan şey yaptım. Burada olduğunu bilmiyorum.
Burayı savunmak zor ya.
Çok ses yapmayın. CTRL'ye basın da. Biraz ses kasalım.
Bu yağmurda kasamaz. Yağmur hışırtısı.
Ya arabayla benim işarete gidelim istiyorsan ya.
Olabilir aslında ya. Araba getir.
Burada araba var.
Beni de alın yoldan bari. Ben maviye indim.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Biz maviye geleceğiz zaten. Hadi gel.
Geliyorum kanka. Neredesin? Alanın kapanmasını burada bekleyebilirdik aslında ama.
Buradan çıkış zor oldu.
Arabamız varken çok olmaz mı? Sen maviye hanginiz gitti?
Ben burada bir tane çağırma kulesinin yanındayım.
Dikkat et bak, orası şey yapar, kaynar. Girme gibi oraya. Ateşçi gözünü seveyim.
Yok yok, kimse yok orada.
Yok yok, kimse yok. Ben üstte bekliyorum zaten, girmiyorum. Biri gelirse patlatmak için.
Direkt girmeyeceğim. Bir kontrol edeceğim ona göre şey.
Yüksek bir yer yine şey yapalım mı?
Önce işaretlediğim yere alalım ya. Sağa al.
Burayı mı?
Neyse iyi orası tamam, güzel orası.
Aynen, dur burada. Evet.
Fazla şey yapma.
Tamam, kimse yok.
Ses yapma, ses yapma. Arabayı her an çıkabilecekmiş gibi bir şekil yap. 5.56 kullanıyorsanız burada var yani, kit falan da var. Uzatılmış şarjör bakın bana sadece. Dikey var bak.
Bana da dürbün lazım ya. 6x olur, 8 olur.
Ne oldu?
Mavi çift telsizi buldum.
Süper.
Kutuları kırdım.
Ha.
Bu kutular kırılıyor mu?
Tamam, ben dürbünümü buldum kankalar. Bu SLR'da aslında sağlam var.
Ben bir yerde... Aa gerçi o geçen eldi değil mi? Üçüncü seviye çanta bu el miydi, geçen el miydi? Kafam karıştı dedim. İki çantanı almışım, üçü bırakıp.
Alanın ortasındayız. Buraya basabilirler bak. Ayık olun.
Arabayı nerede araba? Arabayı biraz daha böyle soteye çekelim o zaman. Dur bak.
Her yerden baskın yiyebilir.
Dur şöyle arabayı şöyle gözükmesin yani.
Susturucu var burada.
Sarı mark mı? Yok. Sarı mark benim o.
Şimdi attım. Şimdi attım yeşil.
Okey, bu geliyor.
Oo, airdroplara bak. Havada bir de adam var.
Buraya iniyor. Araba geliyor.
Namlu ucu freni saldım oraya.
Araba bize geliyor, araba bize geliyor.
Çaprazdayım şimdi. Bir tane yedi. Başka araba da var. Nereye sıkıyorsunuz? Marklayın.
Ben markladım. Oradalar bak. Çatışma çıktı zaten. Yeşilde.
Droplarda mı?
Aynen.
Şurada turuncu markta da bir tane drop var.
Gitmeseydin orası kalabalıktı. Gitme gitme.
O gider kanka. <laughs> Kaan Fatih'in öyle şeyleri, çılgınlıkları var.
Biri öldü. Asist geldi bana.
Ben öldürdüm.
Helal. Bak şurada aşağıda da bir adam vardı. Yine yeşil mark.
Turuncu mark bize sıkıyor.
Şu evde de var iki kişi.
Gördüm, adam bana sıktı sağlam bir.
Çok,
Turuncu mark.
çok açıldınız.
Turuncu marka düşürün abi, o beni eğimliyor.
Düşersiniz.
O beni eğimliyor, rahat alırsınız bak onu. Bak şurada tam. İşaretledim, oradan bana bakıyordu. Bak arkadaşları bana eğimliyor. Ya adama bak, hiç şey yok ya.
Bir tane yedi.
Şu turuncu marka halletsek acaba ilk önce.
Turuncu markta bir kişi yok bak, ondan eminim.
Düşürdüm ben onu, düşürdüm bir tanesini.
Bak yeşil mark yeşil. Aynen düştüğü yere basalım işte.
Ben de çok sağlam vurdum da.
Kaldırmışlardır, düşüreli bir o.
Araba geliyor.
Bizim mekan iyiydi. Biz neden ayrıldık oradan ya? Araba gitti. Tamam düşürdüm. Onlardan bir kişi düşürdüm.
Ben nereden yediğimi bilmiyorum ben.
Tamam benim şeyim var.
Dur. Ben seni kaldırmaya deneyeceğim şimdi.
Benim var var. Smoke attınız, işe yaradı.
Attım ben.
Benim kendimi kaldırmam var.
Tamam. Ben eve doğru gidiyorum kanka.
İkinci asistim oldu.
Bana kill geldi.
Biri daha.
Eve doğru çıkın, eve doğru çıkın beyler. Biz evimizi bırakmayalım. Allah şuraya bakar mısın? Canıma bakın, kalan canıma. Nereden sıkıyorlar bana? Sisi olan var mı? Bana atsın acaba, ben düşeceğim. Ya bana nereden sıkıyorsun?
Sis yok bende.
Allah'ının aşkına. Allah'ın hilecisi be.
Onun şey cesede gidebilirsen mavi çip telsizi var.
Kafayı yer misin yani? Bu kadar saçma bir şey yok. Her taraftan denedim ya. Her taraftan denedim yani.
Bekle, çağırıyorum, bekle.
Bu bina da alan dışında kalacak. Çok sağlam yan basacağız. Ya evden biz var hiç çıkmıyorsun. Kaan Fatih var ya, hep evden çıkıyorsun. Düşmana ben de seni bırakmayayım diye gittim ha. 79 saniye. Tamam. Şuraya gitmeye çalışın diyeceğim. Yani çok zor olur ama burayı almamız gerekiyor. Yani ya şurası ya şurası. Şurada belki 3-5 tane bir silah milah bulurum yani.
Adam arkadan geliyor.
Başka bir çaremiz yok ama orayı almaktan başka. İşaretimi gördünüz mü marka benim? Sarı marka.
Çok zor.
Adam geldi önünde Tayfun. Harika, ölmedi mi? Öldü mü kanka? Öldü değil mi? Süpersin.
Öldü.
O droplu ha. Bak haberin olsun. Tayfun. Ben oraya gitmekten başka bir çarem yok. Buraya gelemem.
Alan gelince buradakiler de gelecek. Aşağıda da adam var.
Ama şu anda şey kalmış olacak.
Fişek de var.
Bekleyin mi? Fişek mi var? Fişek varsa şey yaparsın, tank falan alırsın istiyorsan. 6 saniye. Ben atacağım mekana. İnşallah benim mekan boştur. Çünkü sizin orası bayağı canlıydı. Ne durumdasınız? Var mı sıkıntı?
Daha sürüne sürüne gidiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben sağ salim şekilde eve girdim. Sırt çantası, zart zurt her şeyi aldım. Bir tane de keleş buldum kendime. Bana doğru gelirseniz bak. Bir şey söyleyeyim mi?
Arkamızda sağlam bir takım var ama haberin olsun bak. Yukarısı da gelecek.
Ben bir şey söyleyeyim. Allah! Ana beni vurdular kanka. Tamam, burası doluymuş, ben gittim. Hiç görmedim adamı.
Sağ tarafa mı açılsak?
Tamam, iki kişi burada. Bak bundan eminiz. Bir dakika, iki kişi burada. Oyunda zaten 5 kişi var. Siz iki kişisiniz. Bir kişi var sadece sizden başka. İki kişi bendeydi.
Biz yolun karşısına geçmemiz gerekiyor bence. O tarafa
Adamlar size doğru. Bak şurada bekleyin kanka, bak şuradan bakın şuraya doğru. Siz zaten iki kişi alan dışı şu anda, size doğru gelecekler, direkt alırsınız. Anladın mı?
Sağ bende, soldan da sen bak işte.
Bu, yani bir kişi belli değil ya nereden olduğu. O çok şu an size şey yani. Siz çalılara falan gitseniz çok daha avantajlı olursunuz. Zaten MG3 almış ya böyle sis bombanın mermisi şeyse temizle istersen onu. Şey resette. Tayfun. Üçlü.
O bitti ya.
Gördüm ben.
Nerede?
Dur bir saniye. Bak koşuyorlar.
Onlar ise beni öldürenler. Süper. Tamam o düşsün artık. Harika. Harika düşer. Alan gider onlar. Hiç çıkmayın. Alana gitti onlar. Kaldır kaldır. Tayfun geri gel şeyi kaldır. Bu arada senin şey neydi? Adın neydi ateşçi?
O Onur Onur.
Onur tamam. Onur'u kaldır. Onlar düştü. Onlar hiçbir şekilde kalkma imkanı yok orada.
O karşıda adam.
Paşama yedi.
Başka bir yerde kalmadı.
Onların düşmesi lazım. Şu anda siz... Aa, aynen tamam. 3 kişi doğru. Doğru hesabım.
Gitti zaten.
O nerede olduğu belli olmayan adam kaldı.
Bir kişi kaldı.
2'ye 1'siniz.
O bence şu suyun karşısında gördüğüm karaktersiz.
Can basın. Git şuraya 3 level kask al. 3 level kask al. Birinizin kaskı var bak. Diğeri kask alsın. Senin şey Onur sen kask al.
Gel gel buna.
5.56 bu arada çok sıkıntı ya. Başka silah yok mu? Fake sis atın bak her tarafa. Varsa sis bombanız fake sis atarsanız sağa sola. Aynen böyle alanda kal yat kanka. Onur sen çok gözüküyorsun kanka. Gerçi.
Ya ben biliyorum şuradaki kayanın arkasında ya.
Ha, süper o zaman. Bak şey Tayfun.
Ya görmedim de orada hissediyorum.
Adam bak şey yaptı, markladı. Sen markla da şey görsün. Sıktı mı?
Aynen.
Evet. Kayanın orada.
Taraftan.
Aa gördüm.
Kayanın orada.
İşaretli orayı işaretle sen. Onur. Tamam alan dışı sık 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 canı azalsa yeter. O şey yapıştır yapıştır bak. Oraya doğru yapıştır Tayfun. Adamı alana soktunuz mu? Bombanız varsa bombalayın orada.
Videomuz buraya kadardı kankalarım. Bu harika oyun hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Akşam canlı yayınlarıma da gelin kankalarım.
Yerde bak yatıyor.
Sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
Süper işte bu kadar harikasın.
Kendinize iyi bakın. Kocaman öptüm. Bay bay. Yarın görüşürüz.